Aksaray Belediyesi şehre kazandırdığı modern sosyal tesislerle vatandaşların yoğun ilgisini çekmeye devam ediyor. Göreve geldiği günden bu yana şehrin sosyal yaşamına büyük katkı sağlayan Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, birçok noktaya yeni tesisler kazandırarak büyük beğeni topladı. Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer şehre kazandırılan sosyal tesisler hakkında yaptığı değerlendirmede, Aksaray'ın sosyal yaşamını zenginleştirmek ve vatandaşlarımızın kaliteli zaman geçirebilecekleri ortamlar yaratmak amacıyla büyük çaba sarf ettik. Tesislerimizde sunduğumuz geniş menü seçenekleri ve samimi hizmet anlayışımızla hem şehrimizin gelişimine katkı sağlıyoruz hem de vatandaşlarımızın günlük hayatlarına değer katıyoruz dedi. Başkan Dinçer projelerinin sadece mekansal değil aynı zamanda sosyal bir hedef taşıdığını belirterek her yaş grubundan insanımızın ihtiyaçlarını göz önünde bulundurarak çocuklardan gençlere, yetişkinlerden yaşlılara kadar herkesin faydalanabileceği tesisler inşa ettik. Bu tesisler sayesinde hem spor yapma imkanı buluyorlar hem de kültürel etkinliklere katılıp sosyalleşme fırsatı yakalıyorlar şeklinde konuştu.